Şimdi tabii e, biz sakıncalı gelince e, kendimizi böyle bir e, suçlu gibi hissetmeye başladık orada. Evraklar e, geliyor. Baktım Milli İstihbarat Teşkilatı bilmem nesinden mektup geliyor. Evrak geliyor.
Evet. MİT'ten evrak geliyor.
MİT'ten geliyor.
Tamam.
Dolayısıyla e, beni takip edeceklerini bildiğim için ben de bunlar kimdir diye böyle alıcı gözle bakma ihtiyacı hissettim.
Evet. Bakıyoruz. Evet.
Efendim işte hangi araçla geliyorlar, kimler var yanında diye e, takip ettim.
Evet.
Aradan zaman geçti.
Evet.
Baktım ki bu insanlar benim evimin kapının önünde misafirliğe gittiğimde kapının önünde bekliyorlar.
Evet.
Camiye gidiyorum.
Kocam.
Caminin dışında veya içinde de bekliyorlar.
Ya içeri gelseydi adamcağız <laughs> içeri gelsin.
Evet, bekliyorlar. Yani onları tanıdığım için biliyorum.
Evet.
Böyle. Onlar bizi takip ettiler. Biz de onları takip ettik.
Güzel.